Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanı, Sayın Vekilim ve Sayın OEDAŞ yetkilileri. Ben İstasyon Mahallesi'nde oturuyorum. Kütahya Tavşanlı'da. Ada Mahallesi ve İstasyon Mahallesi'nde büyük bir sıkıntımız var elektrikle ilgili. Biz de evet diğer mahalleler gibi, biz de evet diğer şehirler gibi elektrik faturalarımızı gününde ödüyoruz. Zaten ödemezsek hemen uyarı geliyor ve kesiliyor. Evet, biz de diğerleri gibi madem ki gününde hizmet bedelimizi ödüyoruz, biz de düzgün bir hizmet almak istiyoruz. Mahallemizde fırınlar var, elektrikler gidince kesiliyor. Benim işlerim hep bilgisayarla, elektrik gidince işim yok oluyor. Yok oluyor, evet. Ve ben zarar görüyorum. Kış günlerini yaşıyoruz, kombimiz kapanıyor. Buzdolapları çalışmıyor ve daha pek çok sıkıntı yaşıyoruz elektrik yüzünden. Bu elektrik sıkıntısının ne olduğunu bile bilmiyoruz. Çünkü kimse bize açıklama yapmıyor. Günde 5 kez kesildiğini biliyorum. Yağmur yağdığı zaman kesiliyor. Eyvallah. Kar yağdığı zaman kesiliyor. Tamam. Rüzgar estiği zaman kesiliyor. Tamam. Hiçbir şey yokken, hava güneşliyken de kesiliyor. Neden? Yani bizim elektriğimiz neden kesiliyor? Ben bunu öğrenmek için diğer şehirlere de sordum, oralarda yaşayanlara sordum. Böyle bir şey yaşamadıklarını söylediler. Tavşanlı'nın geri kalan kısımlarında da bunu yaşamadıklarını söylüyor insanlar. Peki biz neden bu iki mahalle ve diğer birkaç yer var zannederim, bunu yaşıyoruz? Yani lütfen bizi bilgilendirin ve lütfen şehrinize sahip çıkın. Lütfen bize sahip çıkın. Yani bu elektrik kesintisini ben mi acaba çok abartıyorum diye düşünüyorum bazen. Sahiden ben abartıyor muyum? Yani günde birkaç kez elektriğin kesilmesini hoş görmeli miyim? Bunu hak ediyor muyum? Böyle soruyorum kendime. Ya olur böyle şeyler. Yani ya sesini çıkarma, öfkelenme, gereksiz yani olur tamam gelir, nasıl olsa gelir. Bunu demeye devam mı etmeliyim? Şurada cep telefonuma bir bakın. OEDAŞ'tan gelen mesajlara bir bakın. Lütfen bakın. Kaç tane mesaj gelmiş. Bakın şöyle bir arka arkaya bakın. SMS geliyor bana. Elektrikler kesildikten sonra geliyor SMS. Yani planlı kesintiler falan değil. İşte mahallenizi, bulunduğunuz yeri etkileyeceğini düşündüğümüz bir elektrik arızamız var. İşte giderilecektir falan gibi mesajlar. Yüzlerce mesaj birikti mesaj kutumda. Bu önemsiz mi? Öncelikle bunu size soruyorum. Şehrin yöneticilerine soruyorum. Bu önemliyse takip edin. Lütfen takip ettikten sonra bize sorunun ne olduğunu söyleyin. Bir açıklama talep edin. Ben bu açıklamayı da takip edeyim burada oturan birisi olarak. Ve bir daha kesildiğinde bu açıklama neticesinde sorunun neden çözülüp çözülmediğini de siz onlara sorun.
Bir sorun var, tamam, bu sorunu biz de bilelim. Belki bilmeyelim, tamam, önemi yok. Fakat bu sorunun giderilip giderilmediğini lütfen takip edin. Yani biz burada çok sahiden sıkıntı içindeyiz. Bu artık psikolojik bir sınıra ulaştı. Sürekli elektrik kesintisi, sürekli elektrik kesintisi. Yani <laughs> ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bu bir tuhaflık. Özellikle kış aylarında bunun oluyor olması daha da tuhaf. Yani şunu ben içime sindiremiyorum. Elektrik faturamı bir gün bile geciktirsem cezalı olarak bana ödetiyorlar ve kesmekle tehdit ediyorlar. Öyleyse hizmeti de diğerleri gibi alabilelim. Yani düzgün bir şekilde alabilelim. Yani düşünün, geçenlerde ben 12'yi 2 geçe ödedim faturamı, 0,18 lira gecikme zammı üzerine koydular. Bu kadar titizler alacakları konusunda. O zaman verdikleri, verecekleri hizmet konusunda da bu kadar titiz olmalarını lütfen sağlayın. Yani başka bir şey istemiyoruz. Yani <laughs> en azından bunu istiyoruz. Bugün elektrik dediğiniz şey lüks olmaktan çıkıp ihtiyaç haline geldi. Ben mi yanılıyorum yoksa? Yoksa biz daha Tavşanlı olarak yüzyılın başka bir yerinde miyiz? Başka bir seviyede miyiz? Hayır, değiliz. Yani Tavşanlı büyük bir köy değil. Bunu hak etmiyor. Ben bu düşüncemde yalnız olmadığımı da biliyorum. Sosyal medya üzerinden konuştuğum, yüz yüze görüştüğüm onlarca mahalleli, diğer mahalleli hatta. Yalnız değilim. Yani sadece beni öfkelendirmiyor, sadece beni etkilemiyor elektrik kesintileri. Koca bir şehrin büyük bir bölümünü etkiliyor. Lütfen artık buna bir el atın, şirketle konuşun, sorun neyse çözülmesini sağlayın lütfen. Sizden ricam bu.